İsmim İsmail Yılmaz, Balıkesir Savaştepe ilçesinde oturuyorum. Şu an Çanakkale Boğaz Köprüsü'nde çalışmaktayım. iki bin on üçte ilk duyma şikayetlerim başladı. Rusya'da, Moskova'da çalışırken kulaklarım orada bir arızalanma yaptı. Türkiye'ye geldiğimde doktora çıktım ve doktor dedi ki işitme kaybım var. Bana cihaz tavsiye etti. Ben de tercihim Duymer oldu. Şu an iki bin on üçte aldığım için eski cihazımı değiştirme şeyinde bulundum. Onun için Çanakkale'yi Duymer işitme cihazlarına giderek cihazımı yenilemiş bulunmaktayım. Duymer'den memnunum cihazlardan. Daha önceki yıllarda da olsa duymamazlık çok kötü. İnsan doğadaki en ufak bir kuş sesini dahi alamıyordu. Ama Duymer'i taktım. Her şey çok güzel oldu. İnşallah daha güzel olacak yeni cihazımda. Duymayan bütün annelere, babalara, hatta küçük çocuklarımıza dahi öneriyorum. Onların da Duymer merkezlerine giderek bir tane Duymer cihazı alıp kendilerine yepyeni bir hayat kurmalarını tavsiye ederim. Duymer çok iyi bir cihaz üreten, her konuda hastalarla güzel bir ilgi, sağduyu olduğu için Duymer'den vazgeçmem.